Kader gayrete aşıktır der Yunus Emre. Ardından Emre Belözoğlu.
Bir kader vardı elbet hepimiz için yazılmış ama bir de gayret vardı. Onun adı da Emre Belözoğlu'ydu.
Küçüklüğünden beri futbol ile yatıp kalkan, mahalle aralarında top koşturan, statlara gidip maçları takip eden, insan hatalar yapar, yaptıkça büyür diyen Emre Belözoğlu'nun hikayesi bugünkü hikaye. 90'lar, 2000'ler, 2010'lar ve 2020'ler hepsinde oynayıp her dönemde gol atan ismin hikayesi. Türk futbolunun ikonik isimlerinden, belki de, hatta belki demek mütevazılık olacak Emre için, Türk futbolunun en kariyerli futbolcularından bir sezonluk sportif direktör ve taze teknik direktör Emre Belözoğlu. Futbolu çok sevdiği küçük yaşlarından da belli olan, futbolu hayatına aktarmış değil, hayatını futbola aktarmış isimlerdendir Emre. Galatasaray'ın Avrupa serüveni, Inter'in şaşalı günleri, Newcastle'ın Newcastle olduğu dönemler, Fenerbahçe'nin şampiyonlukları ve en zor günlerinde Başakşehir'in kurulup şampiyonluk için yapılandığı dönemlerinin en ön saflarında hep ama hep aynı isim vardı. Emre Belözoğlu. Yatıyorum, kalkıyorum, yemek yiyorum, spor yapıyorum ama hep futbolu düşünüyorum diyen bir isimdir kendisi. Futbol tutkusu bu denli çoktur Emre'nin. Seveni kadar nefret edeni de vardır. Tam bir kutup insanıdır aslında. Ancak herkes içten içe saygı duyar. Kararlılığına, azmine, çalışkanlılığına, başarıya doymamasına saygı duyar aslında insanlar. İdmanlarda Emre'nin takımına düştüyse futbolcular eyvah ki ne eyvah. Çünkü Emre için çim sahaymış, stadyummuş, antrenmanmış, Şampiyonlar Ligi maçıymış, mahalle maçıymış hiç fark etmez. Taş kağıt makas oynasa yine kazanmak, yine en iyisi olmak ister o. Emre'yi Emre yapan da işte bu kazanma hırsıydı. Futbolculuk kariyerine 17 yaşında Galatasaray ile başlayan, ilk maçına çıktığında 39 derece ateşi olan ancak kadroya yazıldığında bunu söyleyemeyen ve o ateşle de bir asist yapan isimdir Emre Belözoğlu. Böyledir futbol tutkusu. İlk sezonlarında 35 ve üzeri maçta süre bulan 17'lik Emre, fırtına gibi giriş yaptığı futbolculuk kariyerine Serie A'nın belki de en iyi olduğu dönemlerinde Inter'e transfer olarak devam etmiş. Öyle transferi de olmak için olmamış. 4 sezonda da 25 üzeri maçta süre bulmuş. Takım arkadaşları Cannavaro'lar, Materazzi'ler, Zanetti kardeşler, Seedorf, Fenomen Ronaldo'nun olduğu Inter'de oynamış yani. Oradan Premier Lig'e, Newcastle'a.
3 sezon boyunca takımın simgesi olmuş, serbest vuruşlar kendisine kullandırtılmış, Premier Ligi baştan sona da yaşamış bir futbolcu. Ve yolu tekrar Türkiye'ye düşünce kendisinin de söylediği gibi çocukluk sevdasına kavuşmuş. Fenerbahçe'ye gelmiş ve 4 sezon top oynamış. Ardından Fenerbahçe bir yapılanmaya giderken de 32 yaşında Simeone Atletico'suna transfer olabilmiş. Sonrasında Başakşehir ve Fenerbahçe'de jübile. 23 yıllık kariyerine 6 Türkiye şampiyonluğu, 4 Türkiye Kupa şampiyonluğu, 3 Türkiye Süper Kupası, 1 UEFA Kupası, 2 UEFA Süper Kupası, 1 İspanya, 1 de İtalya Kupası sığdırabilmiş. Yani biz böyle tek cümlede, tek nefeste söylüyoruz ama dile kolay gerçekten. Çünkü bu kupaları alabilmek için futbol tutkusu, yetenek, çalışkanlık, azim, hırs, her şeyin toplanması gerekiyor bir insanda. Emre'nin futbolculuk serüveni bu denli üst klasmanlarda istikrarlı bir şekilde kalabilmesini sağlayan temel aktör tabii ki yeteneğiydi. Ancak bunun yanında da Emre denildiği an aklımıza gelen o kazanma hırsıydı. Kaybetmekten nefret eden o yapısıydı. O saha içi karakteriydi. Tanıyan herkes söyler. Emre saha içinde çok farklı, saha dışında çok farklı karakterlerdedir diye. O asabiyetinin altında bu hırs yatıyor Emre Belözoğlu'nun. Ondandır zaten Mazhar Fuat Özkan'dan Mazeretim Var, Asabiyim Ben şarkısının kendisini yansıttığını söylemesi. Belki de herkes kendi takımında bir Emre Belözoğlu olsun isterdi. Ne kadar mı isterdi? Hani Emre sürekli orasından sakatlanırdı ya, bir taraftar demişti. Emre sürekli orasından sakatlanıyor. Alın benim oramı Emre'ye nakledin. Emre'siz takım olmuyor diye. İşte bu kadar isterdi. İşte böyle futbolcuydu Emre Belözoğlu. Saha içinde yanındaki arkadaşlarının dahi kötü oynamaya çekildiği, dakika ne olursa olsun o topu ısırmak için peşinden koştuğu, hırsıyla her oynadığı takımda kendini sevdiren bir futbolcuydu Emre. Çok da çalışkandı. Emre bir kere en başta futbolu çok seviyor. Jübilesini yapamıyordu bile, o denli çok seviyor bu oyunu. Hayattaki en büyük şansı olarak nitelendiriyor zaten futbolcu olmasını. Tamam, yeteneği var, kazanma hırsı var ama elde ettiği başarıları çaba ile, çalışkanlık ile, profesyonel hayatına dikkat etmesiyle, gayretiyle kazanmış bir futbolcuydu ki ondandır zaten her zaman Yunus Emre'nin sözünü alıntılamasının sebebi. Kader gayrete aşıktır. Şans futbolda önemli bir faktördür, belirleyicidir. Bazen de bahanedir aslında. Son dakika gol geldiğinde amma da kısmetli hoca derler adına. Veya direklere çarptığında topun ulan ne bahtsız adammış denir. Emre ise şansı yaratan da kaybeden de bizim çabamızdır der. O şaşalı futbolculuk kariyerinden sonra teknik direktörü olmak istediğini apaçık söylemişti Emre Belözoğlu. Zaten böyle şeylerde lafı evirip çeviren bir insan hiç değildir. Ondandır çok nefret edeni de vardır bu ülkede. Başakşehir'e transfer olduğu anda oyuna bir teknik direktör gözüyle baktığını, ondan öncesinde ise Simeone ile çalışmalarında, idmanlarda, Fenerbahçe'de, Başakşehir'de gördüğü teknikleri, taktikleri, idman metotlarını arşivlediği bir klasörü dahi varmış. Yani Emre büyük futbolcuydu da asıl futbolculuk döneminde dahi hedefi büyük teknik direktör olmakmış. Jübilesinden sonra Fenerbahçe ona gel sportif direktörümüz ol dedi. Hiç tahmin dahi etmediği bir görev olmasına rağmen kabul etti bunu Emre. Futbola bakışını, Türk genç futbolculara verdiği değeri, felsefesini, Takımların yapılanmaya muhtaç olduğunu ancak yapılanırken de şampiyonluklar, kupalar kazanmanın zaruri olduğunu kendisi söylemişti. İlk kez göreve geldiği sportif direktörlükte iki transfer dönemi geçirdi ve sonunda da insanlara "Alo ben Emre abin" sözünü dillere pelesenk etmeyi başarmıştı. Kendisine ise 10 üzerinden 8'lik puan veriyordu Belözoğlu. Sportif direktörlük ülkede kısa vadeli, o transfer döneminde oluşacak tepkilere göre övülse veya tenkit edilse de asıl meselesi geleceği planlamaktır. Ha, ülkemizde bu mümkün değil. Hatta böyle bir Fenerbahçe'de hiç değil, orası ayrı tabii. Ve Fenerbahçe'de 30. hafta Erol Bulut ile yollar ayrıldıktan sonra hayalini kurduğu, en iyisi olmak istediği, iz bırakmak istediği koltuğa oturdu. Son 10 hafta artık direksiyonda Emre Belözoğlu vardı. Ateşten gömlek giyilmişti. Göreve geldiği zaman maç eksiği ile puan farkı lider ile 8'di Fenerbahçe'nin. Ve Emre Belözoğlu'nun ilk açıklamaları şöyleydi. Rakiplerin ne yaptığı değil, bizim ne yaptığımız önemli. Yaptığı ilk iş ise felsefesini tam anlamıyla sahaya yansıtmış, istediği oyunun gerektirdiği oyuncuları sahaya atmıştı. Nedir Emre Belözoğlu'nun felsefesi? Nedir yansıtmak istediği oyun? Ayağı temiz, iyi pas yapabilen, maçın başından sonuna kadar oyuna hakim olmak isteyen, hatta dinlenme yaparken de topa sahip olup aktif dinlenme yapan, defanstan kısa pasla çıkan, ayağı oynayan bir takım izlemek. Hatta kendisine gelen Gustavo'yu neden oynatmadığınız sorusuna da ayağı temiz oyuncuları tercih ettik diyerek cevap vermişti. Sosa, Mesut Özil, İrfan Can, Mert Hakan, Pelkas, sağ bekte Ozan hatta tüm pas yapabilen oyuncuları sahaya atıp kendi oyununa, sistemine inandırıp ikna edebilmişti. 10 haftada 23 puan topladı Emre Belözoğlu ve tek mağlubiyeti şampiyonluğu kaybettirdi. Hatta belki de sonuçlar üzerinden karar verilen büyük camialarda kariyerini kaybettirdi o mağlubiyet. Basın toplantısına çıkıp bugün kazansaydık şampiyon bizdik diye düşünüyorum. Sorumluluğu üstüme alıyorum da demişti Emre Belözoğlu. Kaçmazdı zaten asla sorumluluktan. Fenerbahçe'de 10 ay içerisinde futbolcu, sportif direktör ve teknik direktör olmuş, takdirde kazanmış ve Fenerbahçe defterini kapatmıştı. Ardından milli takıma Şenol Güneş'in yardımcısı olarak gidecek, Sarri'nin yanına yardımcılığa gidecek, oraya buraya her yere gidecek dendi Emre Belözoğlu için. Bu süreci sessiz kalarak geçirmişti. Ve Başakşehir'in Aykut Kocaman ile gelen kötü sonuçların ardından yollarını ayırması ile bir abi olarak gördüğünü her zaman dile getirdiği Göksel Gümüşdağ'ın teklifini kabul ederek 2023 sonuna kadar Başakşehir'in teknik direktörü olmayı kabul etti ve resmi imzaları attı. Teknik direktör Emre Belözoğlu Başakşehir'e imzayı attığı zaman Başakşehir ligde kümedeki takımların sadece averaj ile ayrılan 6 puan ile 15. sırada yer alan bir takımdı. Caiçara kadro dışı kalmış, futbolcular mutsuz ve herkesin aklının ucunda Başakşehir küme mi düşecek sorularını bulunduran bir ekipti. Emre Belözoğlu Başakşehir'in başına geçtiği anda önünde hiç de kolay olmayan bir fikstür vardı. Ancak ilk işi oyuncuları tekrar motive edebilmek, sezona inandırabilmek, tekrar o aile ortamını kurmak ve istediği oyuna ikna edebilmekti. En zoru da o oyuna inandırmaktı. Zira Aykut Kocaman'ın oyun tarzı, felsefesi Emre'ninkinin neredeyse tam tersiydi. İlk maç transferleri ile tam kadro olan, adeta gövde gösterisi de yapan liderin 2 puan gerisindeki Beşiktaş'tı. İlk maçta istediği oyunu tam anlamıyla sergilemesi imkansız da olsa takımından o reaksiyonu alabilmişti Emre ve Beşiktaş'ı 3-2 mağlup etmeyi başardı. Ardından Antalya deplasmanı, ardından Adana Demir, ardından Yeni Malatya, ardından geçen sezon şampiyonluğu kaybettiği Sivas. Hepsini yenerek Başakşehir'deki teknik direktörlük kariyerine 5'te 5 ile başlamıştı Belözoğlu. Artık istediği felsefesini tamamıyla yansıtıyor. 4-1-4-1 formasyonunda her oyuncu hangi anda ne yapacağını biliyor. Başakşehir rakip yarı sahaya pas ile yerleşiyor. Topun kıymetini biliyordu. Altay'a karşı lig rekoru kırarak topla %80 oynamasına, rakip ceza sahasında 37 kez topla buluşmasına rağmen golü bulamadı ve berabere kaldı. Ardından Hatay deplasmanı ve Giresun maçlarını da kazanan Emre, Galatasaray deplasmanında 90. dakikada kornerden yediği gol ile bir puana razı olmuştu. Giresun'u yenip Süper Lig tarihinde 15 galibiyete en az maçta ulaşan yerli teknik adam olma unvanını da kazanmış oldu. Kariyerindeki 20. maçında 15 galibiyete ulaşmıştı ve rekoru Coşkun Özarı'dan alabilmişti. Emre Belözoğlu yönetiminde 10 maçta 8 galibiyet, 2 beraberlik alan Başakşehir 26 puan toplayarak 15. sıradan 3. sıraya kadar yükseldi. Toplamda 20 maçlık kariyere sahip olan Emre Belözoğlu'nun sadece bir mağlubiyeti, 4'te beraberliği bulunuyor. Evet, çok kariyerli bir futbolcuydu ama teknik direktörlüğü çok daha şaşalı başlamadı mı sizce de? Çok daha güçlü, çok daha fırtına gibi başladı aslında Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlük kariyeri. Saha içinden ziyade kulübede çok daha kendinden emin, kararlı, soğukkanlı duran Emre'nin teknik direktörlüğü de